Herkese selam arkadaşlar. Bu videonun konusu APE. 14.04.2024 itibariyle videoyu çekiyoruz. Cuma ve cumartesi geri çekilmeler yaşandı piyasada. Doğal geri çekilmeler bu benim açımdan. Kısa vadeli tecrübesiz ve konuyu bilmeden işlem açan arkadaşlar için kötü iki gün olmuş olabilir. Çok normaldir. Çünkü dün başladım, bugün trader oldum. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Onun haricinde başka bir şey söyleyeyim. Dün ve cuma ve cumartesi gerçek traderlar için muhteşem iki gündü arkadaşlar. Dün de öyle, cuma da öyle ama gerçek traderlar için. Kafasına göre işlem açan, çok düştü buradan döner diye işlem açanlar, çok yükseldi buradan geri döner diye işlem açan arkadaşlar için acı dolu iki gün yaşanmıştır. Hele riskini, kasasını yönetemeyen arkadaşlar için onların vay haline diyebilirim. Kusura bakmasınlar. Piyasa böyledir. Ağzınıza bir iki bal çalar, ondan sonra bütün ne var ne yoksa geri verirsiniz. Sıfırı tüketenler vardır büyük ihtimalle. Çok doğal işler, normal işler bunlar. <coughs> İşi bilen arkadaşlar, bu özellikle cuma cumartesi de trader olanlardan bahsediyorum. Yani şahane iki gündür. Şahane iki gündür, çok büyük karlar elde etmişlerdir. Kendilerini tebrik ediyorum. İşi bilen arkadaşlar kesinlikle kazandılar çünkü. İşi bilmeyenler de yandık, mahvolduk, yok füze attılar, yok savaş çıkıyor. Trader hiçbir şekilde haberlere bakmaz. Fiyata bakar. Uzun vadeli yatırımcı. O öyle olmuş, bu böyle olmuş hikayeyle ilgilenmez, fiyata bakar. İstediği seviyelere gelmişse bir enstrüman, gözüne kestirdiği bir enstrüman, alımını yapar. Yok savaş çıkacakmış, yok göktaşı çarpacakmış, yok Amerika'da seçim varmış, yok tarım dışı istihdam şöyle gelecekmiş, böyle gelecekmiş. Bunları böyle kulağının, yani elinin tersiyle iter bu tip şeylere. Hiç önemli değildir çünkü. Hele kısa trade yapıyorsan umrunda olmayacak böyle işler. APE'deki son durum. APE'nin yatırımcısına gerçekten derviş olma yolunda ilerletiyorlar. EOS gibi. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Biz dediğimiz gibi APE'yi ben swing trade sepetine aldım. Önümüzdeki dönemde APE'den swing trade'den İyi bir performanslar bekliyorum önümüzdeki dönemde. Bugün için değil tabii. Yani açıkçası APE'de short işlemi tamamen karla kapatılmış durumda. Neye göre short açtık? Swing trade sepetindeki işlemleri, short işlemleri paylaşmıyorum arkadaşlar. 2024 boyunca da short işlemlerini paylaşmayacağım. 2024'ten sonra paylaşabilirim short işlemleri. Ama 2024 senesi boyunca daha çok long işlemlere odaklanarak onların kendi adıma açtığım pozisyonları paylaşıyorum. Mart'ın ortasından itibaren bütün işlemleri, long yönündeki bütün işlemleri kapatmıştık. Beklemeye geçmiştik. Hala da beklemeye devam edeceğiz. Görünen o ki Mayıs'ın ortasına kadar aşağı yukarı, yani çünkü bu geri çekilme Mayıs'ın ortasına kadar olan bölüme kadar neredeyse işlem açmadan oturup seyredeceğiz gibi geliyor. Ben kendi adıma günlük kısa trade'ler yapıyorum. Onlarla ilgili paylaşımda bulunmuyorum. Belki 3-4 ay sonra falan bir copy trade açabiliriz ama ona kesinlikle herkesi değil, belli sayının üzerine çıkmayacak şekilde bir liste oluşturup katılımı ona göre ayarlamak gerekiyor. Şimdi APE'deki son durum şu, içler acısı gördüğün gibi. Daha önce söylediğim gibi APE'deki, yani grafiğe baktığın zaman APE'de psikolojiyi anlamak açısından şu bölgenin gördüğün gibi birçok insanın maliyetlendiği bölge. Yani burada mal dağıtıldı çünkü APE'de baya. Güzelleme yapıla yapıla burada mal dağıtıldı. Normaldir. Piyasanın işleyişi böyledir arkadaşlar. Yüzyıllardır böyledir. Değişmez. APE'de de değişmedi. AVAX'ta da değişmeyecek. Efendim söyleyeyim, Tüpraş'ta da değişmeyecek. Ereğli'de de değişmeyecek arkadaşlar. Bu işler böyle yürür. Piyasanın mantığını çözmeye çalış. Kendi mantığını veya sana konjektürün empoze ettiği yaklaşımı doğruymuş gibi kabul edersen her zaman ters. Yani her zaman para kaybedeceksin. 2 kere 2 4. Şuradaki maliyetlenme bölgesi dediğim gibi psikolojik bir bölge burası. Burada eğer malı dağıtmışlarsa küçük yatırımcıya bu bölgede, özellikle bu bölgede geri toplama seviyesi olarak gözüküyor bu bölge. Bu bölgede toplayanları burada bezdirmeleri gerekiyor. Yani buradaki mal verdikleri arkadaşları bu bölgede, belki daha aşağılarda bir bölgede, efendime söyleyeyim, bezdirip ellerindeki malı toplamaları gerekiyor ki eğer APE dükkanı kapatıp gitmeyecekse. Değil mi? Belki de dükkanı kapattılar çoktan.
Efendime söyleyeyim, ne satsak kârdır moduna olur yani, indirimli günler başladı derler. Tadilat nedeniyle derler veya tasfiye nedeniyle indirimli satışlar derler. AP'de belki tasfiye nedeniyle indirimli satışlar, ilk önce indirimli satışlar, burada da artık dükkanı kapatacağız, indirimli satışların son haddi olabilir, bilmiyorsun. O yüzden tek bir enstrümana hiçbir zaman ne dedik? Bel bağlama. Uzun vadeli de kesinlikle. AP'de çok uzun zamandır söylediğim bir seviye var. 0.88 seviyesi. Burası arkadaşlar sihirli bir bölge değil. Bu bölge kendi adıma belirlediğim uzun vadeli yatırımcı olarak kendi adıma belirlediğim bir bölge AP'de. Ben AP'de çok uzun zamandır AP'yi izliyorum. Son durum videoları da çekiyorum biliyorsunuz. Hep bu seviye burada duruyor. Neden? Çünkü ben uzun vadeli yatırım yapmak istiyorum AP'de. Eğer uzun vadeli yatırım yapacaksam AP 0.88 gördüğü zaman ilk alımımı yaparım daha. Çünkü 0.44, 0.21 seviyelerine kadar yine geri çekilme beklerim. Uzun vadeli yatırım için. Gelirse alırım. Gelmezse 0.88'den aldığımla devam ederim yukarı. O zaman paranın çoğu şey kalacak, nakitte kalsın. Kalsın arkadaşlar. Zararı yok ki nakitte kalmanın. <coughs> Değil mi? Yani şu an itibariyle de hiç değişmedi. Bak o çok eski videolarım var. Birçok o zaman da tepki geliyordu bana. Oraya hayatta gelmezsen çok beklersin falan filan diyorlardı. Beklerim arkadaşlar ben. Yani sen bekleyemezsin, olabilir. Beklemeden buralardan almışsan o da problem değil. Uzun vadeli almışsan, bütün paranı almamışsan, ona göre riskini kasanı yönetmişsen hiç sorun değil arkadaşlar. Buradan da alınır, buradan da alınır, buradan da alınır, buralardan da alınır. Uzun vadeli yatırım stratejileri başkadır çünkü. Ben ama kendi adıma söylüyorum. Kripto piyasasında özellikle bu tip altcoin'ler, shitcoin'lerde geri çekilme seviyelerim var. O geri çekilme seviyelerini ben görmeden uzun vadeli yatırıma giremem. Birinci kuralı neydi uzun vadeli yatırımın? Fiyatın peşinden koşma, fiyatın sana gelmesini bekle. Ben de beklerim. 0.88'e gelsin alırım. Gelmezse almam. Hiç sorun değil. 0.88'e geldi, 0.44 gördü, 0.21 gördü. Uzun vadeli yatırımımın da bir sınır noktası var. AP'deki sınır bölgem 0.21. AP 0.21'in altına düştüğü andan itibaren bir daha AP'de gram maliyet yapmam. Çünkü neden? AP'ye ayırdığım bir para var uzun vadeli yatırımlar için. AP'ye bir ayırdığım para var. Ne bileyim işte 9 birim para ayırdım AP'ye uzun vadeli yatırım için. 3, 3, 3. 3, 6, 9. Kırmızı çizgide benim AP'ye ayırdığım para bitiyor. Bir daha AP almam.
Yerin dibine girdi. Cehennemin dibine kadar yolu var. Tamam mı? APE'nin. Uzaya çıktı. İstediği yere kadar gidebilir. Hiç problem değil. Para kazandıracak bize. Uzun vadeli yatırımı geçtim. Şu anki durum 0.88 hala görmedi. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi sen şunu çok düştü falan diyorsun ya. Çünkü bazen görüyorum. Çok düştü bak. Sen düşüş görmemişsin. <laughs> Açık söyleyeyim yani. Sen düşüş görmemişsin. Kripto piyasasından bahsediyoruz. Yani dünyadan haberin yok. Affedersin ama gelmişsin Lamborghini'yi çekeceğim altıma diye. Yapma gözünü seveyim. Uyara uyara, söyleye söyleye, anlata anlata bir hal olduk aylardır. Nasıl yatırım yapılır? Kısa vadeli işlemler nasıl açılır? Swing trading prensipleri nelerdir? Hiçbirine uymuyorsun. Ondan sonra yandık bittik, ne yapacağız? Gözünüzü seveyim. Ya Türk yatırımcısının para kaybetmesine, hem de hiç yoktan göz göre göre para kaybetmesine hakikaten gönlüm razı gelmiyor ya. Bu kadar gözünüzü döndürmeyin arkadaşlar ya. Yatırımcı olun. Yatırımcı olursanız önümüzdeki yıllara yayılan bir strateji geliştirirseniz para mutlaka kazanacaksınız. Merak etmeyin. Para her zaman var bu piyasalarda. Bitmez. Fırsat bitmez. Şu anda AP'de gördüğüm şu bölge aslında mal toplama bölgesi. Ve özellikle şuradaki bölgede işte cüzdan analizlerinde hep gözüme battı. Hep karşıma çıktı. Çapraz sorgulamalarda. APE toplamaya başlamışlardı bu bölgede. Ne oldu ama bak geri tepti. Garantisi yok, her zaman söylüyoruz. Toplama bölgesi ama garantisi yok. Ancak bu bölge artık değerli bir bölge. Bak açık söyleyeyim. 1,5 dolar seviyesi AP'de bence değerli bir bölge. Yani APE buradan döner aşağı doğru efendim 0.43'leri, 0.80'leri, 0.60'ları falan görür. Dönüp dolaşıp geleceği yer artık burası APE'nin. Çünkü buradan bir maliyetlenme söz konusu. Bakacaksın, dediğim gibi dükkanı kapatmaya karar vermemişlerse. Dediğim gibi uzun vadeli yatırım için 0.88'de ilk alımımı yapabilirim APE'de. Onun haricinde APE Swing Trade sepetinde Swing Trade sepeti ile alakalı şu anda shorting'e. Zaten geçen hafta pazar günü yaptığımız yayında böyle hızlı hızlı geçmiştik haftalık kapanışları hatırlıyorsanız. Neredeyse altcoin'lerin alayı shorting'e dönmüştü. Hatta tepki gelmişti. Bak sen, çünkü pazartesi yukarı doğru deli gibi bir yukarı hareket vardı. Gram düzeltmesiz direkt işkilleneceğin hareketler bu arada. Yani hafta başladı dümdüz yukarı doğru düzeltme yapmadan çekiyorlarsa piyasayı bil ki eline verecekler piyasanın.
Yani birkaç tane arkadaş aradı telefonla da. Ne diyorsun bak yukarı başladı hareket, yukarı başladı hareket falan dediler. Dedim ki benim direkt işkillendiğim hareketlerden biri. Düzeltmesiz kısa vadede dümdüz yukarı, gün sonu en tepede. Düzeltme bile yok. Arada yani eğer onu yapmıyorlarsa, deli gibi yukarı götürüyorlarsa bil ki bir numara çekecekler. Ve çektiler. Numaranın kralını çektiler. Çekerler arkadaşlar. Gözünün yaşına bakmaz bu piyasa. Şimdi son durum tamamen shortingen. Neden? Hem 200 günlüğün altında hem 50 günlüğün altında kapanış geldi. Hem de haftalıklarda yapı bozuldu. Haftalık yapılar bozuldu. 3 aylıklarda zaten darmaduman. Tamam mı? Şu anda neyi bekleyeceksin AP'de? Tekrar 200 günlüğün veya 50 günlüğün üzerinde bir kapanış bekleyeceksin. Ya da dediğim gibi uzun vadeli yatırım. Buradan da almış olabilirsin bu arada uzun vadeli. Buradan da alınabilir çünkü bu kanalın içinden. Ama tüm parayla değil. Evi sattım, arabayı sattım, AP'ye girdim. Geçmiş olsun, tırnak tırnak kalmaz. Yiye yiye tırnaklarını bitirirsin. Hiçbir enstrümana tek bir fiyattan, tek kalemde tüm parayla giriş yapılmaz arkadaşlar. Bu kuralları uygulamazsan hep başın belaya girer bu piyasalarda. Sadece burada değil, hisse senetlerinde de. Vadeli girip de işi bilmeden işlemler açıyorsan, kapatıyorsan 3 kuruş 5 kuruş karlarla bütün paranı yarın öbür gün verirsin. İşi öğreneceksin ya, bu kadar basit. Öğreneceksin. Öğrenemiyorsan karakterin kısa vadeli trade'e uygun değilse ki yani öyle dün başladım bugün trader oldum öyle bir şey de yok. Uzun vadeli yatırımcı ol. Bak biz de trader'ız. Ben 25 senedir trade de yapıyorum. Ama ne diyorum bak, 10 birimin 9 birimiyle uzun vade yatırım yaparım. Sadece bir birimiyle trade yaparım. Kısa kısa trade. Swing trade 10 birimin 3 birimiyle yaparım. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit aslında. Konuya bu kadar basit yaklaşırsan para kazanırsın. Öbür türlü işin çok zor olacak. <coughs> Şu an için AP'de yapacak bir şey yok. Shortingen fırsat mıdır? Benim açımdan büyük fırsat çünkü swing trade ile alakalı APE önümüzdeki dönemde çok güzel fırsatlar verecek gibi duruyor. Biz de o fırsatları tabii ki kovalayacağız. Swing trade sepeti ile alakalı işlemlerimi de ben trade araştırma analiz grubunda paylaşıyorum arkadaşlar. Oraya üye olursanız onunla ilgili ayrı bir Telegram grubuna da sizi üye ediyoruz. Videoyu beğenmişsen, APE videosu çok çekiyorum burada. APE, AVAX, HOT, FIL, GRT değil mi? Birkaç tane daha var listem.
Onlarla ilgili son durum videoları çekiyorum haftada bir iki kere falan. Şu anda aslında çekmeme gerek yoktu da belki panik olmuş arkadaşlar vardır. Ama açık söylüyorum, uzun vadeli yatırımcı birinin panik olmasını ben hoş karşılamam. Uzun vadeli yatırımcının bir planı, bir stratejisi mutlaka vardır zaten. Panik olmaz bu gibi durumları, fiyat dalgalanmalarıyla alakalı durumları zaten önceden efendime söyleyeyim bu gibi riskleri göze alıp bu piyasaya girmiştir. Onlar oluştuğu takdirde de panik yapmasına gerek yoktur. Zaten öyle bir senaryoyu daha önce kafasında oluşturmuş ve öyle bir senaryo gerçekleşme durumunda ona göre tedbirlerini almıştır zaten. Kısa vadeli yandım bittim diyenler arkadaşlar için lütfen birazcık orada markete para kaptıracağınıza lütfen bir eğitime bir para ayırıp, adam akıllı bir para ayırıp ilk önce risk ve kasa yönetiminden başlayarak ondan sonra gerçekten doğru anlamda sana teknik analizi, scalp işlemlerini, trade işlemlerini anlatacak birilerini bularak lütfen eğitime vakit harcayın. Ama elmalarla armutları lütfen bir ayırın. Çünkü sana orada 3 tane çizgi çekip formasyon anlatıp oradan hedef burası, burası, onlar o öyle değil teknik analiz. Onlar 3-5 senelik teknik analistler maalesef öyle. Yani teknik analiz falan değiller. Onlar falcılar zaten. Fal bakıyorlar. Gerçekçi ol, bütün olaya gerçekçi bir şekilde yaklaş ki sonradan canın sıkılmasın. Evet, APE'yi izlemeye devam edeceğiz. Ben 2024 senesinde APE'nin özellikle swing trade sepetimizde bizlerin yüzünü güldüreceğini düşünüyorum. Çünkü trend takibi konusunda fena değil APE. Ya kim ne derse desin. Buralardan yatırım yapmış arkadaşlar için dediğim gibi yatırım yapmanın belli prensipleri var. Bütün parayla tek bir noktadan yatırım yapılmaz. Seviyelere göre parçalaman, bölmen gerekiyor. Yoksa işin zor. Yine zor. Onda da zor. Ben kendi adıma dediğim gibi 0.88'i görürse APE uzun vadeli yatırım yapabilirim diyorum ama ben konuyu kapadım yatırım konusunu. Yani 2 gün önce itibariyle alımları yaptım, son alımlarımı ve konuyu kapadım. Yatırımla alakalı. Önümüzdeki Nisan, Mayıs, Haziran dediğim gibi meme coin portföyü oluşturacağım. Bak acelem yok. Nisan, Mayıs, Haziran diyorum. Eyvah kaçırdım, bu seviyeden alsam bir daha bunun altına gelme hiç umurumda değil. Daha yukarıdan alırım, sorun değil. Uzun vadeli portföy oluşturacağım diyorum. Daha ne diyeyim? O fiyattan alsaydım keşke, şimdi kaçırdık, bak nereden alıyoruz. Kaçırayım, problem değil. Portföy oluşturuyorum. Belli bir marjım var, bantım var. O bantın içinde olduğu sürece fiyat alımı yaparım ben ay sonu kapanışlarda.
Durum bundan ibaret. 2024 umarım dediğim gibi her zaman Allah hepimizin yolunu bahtını açık eyler. Beraber yürüdük, biz bu yollarda yapıyoruz. Bakacağız duruma göre arkadaşlar. Ne diyoruz? Plan varsa panik yok. Bu piyasa yükseliyorsa da biz buradayız. Düşerken de biz buradayız. Değil mi? Ben 25 senedir bu piyasalardayım. Bak söylüyorum, bazılarına masal gibi gelebiliyor olabilir. Arkadaşlar kimler geldi, kimler geçti bu piyasadan. Senin bu piyasaya yaklaşımınla ne adamlar yedi bu piyasalar. Bu kafadan devam edersen seni de yiyecektir, affetmez. O yüzden lütfen dikkatli ol. Dediğim gibi birazcık eğitime para ayırın. Doğru düzgün insanlardan. 3-5 tane sümüklüden bir şey zannedip de 3-5 tane sümüklüden teknik analiz eğitimi falan almaya kalkmayın. Onların, ben çünkü görüyorum, dünyadan haberleri yok. Dünyadan haberleri yok. Teknik analizle alakaları yok. Tamam mı? Kitaptan almışlar, kitaptan anlatıyorlar sana. Tecrübe yok. Değil mi? Teknik analiz aslında birazcık psikolojiyi anlama işidir. Yatırımcının oradaki tahtacının, oradaki yatırımcının psikolojisini anlamaya çalışırsın. Başka donelerle onu desteklemeye çalışırsın. Değil mi? Yoksa orada trendi çek. Burayı kırarsa öyle olur, burayı geçerse böyle olur, öyle olur, öyle olacak. Hedef burası. Kripto piyasasından bahsediyorsun. Ne hedefi, ne desteği, ne direnci arkadaşlar yani. 2 dakikada patlatırlar, yürürler. Durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayın açarım büyük ihtimalle. Akşam bir aksilik olmazsa görüşmek dileğiyle daha güzel analiz yaparız. Zaten haftalık kapanış günü bugün. Haftalık kapanışlara bir daha üzerinden geçeriz. Pek bir numara yok. Zaten geçen hafta itibariyle alayı shorting'e dönmüştü. Bu hafta da o shorting'in hakkını verdi piyasa. Durum bundan ibaret. Görüşmek üzere.